Şimdi size meşhur Çin salatasını deneyeceğiz. Çin abi salatayı çok deniyormuş artık. Yani şimdi ilk öncelikle biz salatamızı böyle... Ay, değil. Evet. İlk öncelikle şu küçük küçük böyle üstüne çizgiler atıyoruz. Şimdi arkasını yapacağız aynı. Ve şimdi daha sonra buna koyuyoruz, tabağa koyuyoruz. Bunun üstüne zeytinyağı ve tuz. Ben tuz dökeceğim. Ve çok az Allah kırmızı pul biber. Kimyon, evet bir de kimyon dökeceğim. Çok az, çok kadarcık yeter. Gel, yeter. Allah. Bir dakika. Evet. Kimyon birazcık döktüm ama birazcık çok az böyle küçücük bir pul biber dökeceğim. Çünkü çok acıdır. Ay, bir tane geldi. Tamam. Şimdi buna zeytinyağı döküyoruz. Açalım zeytinyağımızı. Evet. Şimdi bunu bir yiyelim bakalım nasılmış. Vah. Bakıyoruz. Bismillah. Çok güzel. Deneyin. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.